Elçinin kendisi çoktan Rabbine yürümüş, vefat etmiş. Arada nice insanlar geçmiş. Ama biz bu elçinin getirdiğinin Allah'tan olduğunu, başka herhangi bir kimseden olamayacağını deşifre etmemiz lazım. İşte bu tedebbür yolculuğumuz. Bu tedebbür bizi şehadete götürür. Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu'nu kalbimize kadar indirebilmek, iliklerimize kadar işlemek ve içselleştirmemize imkan sağlar. Bir sarraf gibi kendisine kargonun getirdiği, kargocunun, postacının getirdiği, aldığı metali inceleyip evet bu falanca merkezin ürettiği altındır, onlar bu saflıkta üretiyor dedirttiği sonuca götürür. Kul da Hz. Adem'in çocukları böyle inceleme yapabilen, böyle akledebilen, böyle tefekkür edebilen, Allah Rablerinin sözünü kendileri gibi kulların sözlerinden ayırt edebilen bir meziyete sahipler. Eğer öyle olmasalardı her kim onlara ben Allah'tan sana geldim diye, peygamberim diye dese yalancısını, sahicisini ayırt edemezlerdi. O yüzden Allah Azze ve Celle sahicisini gönderdiğinde akledin, bunların Rabbinizin sözleri olduğunu göreceksiniz. Tedebbür edesiniz diye biz size indirdik dediği kitabını, kendi sözlerini hem önceki peygamberlerde hem son gönderdiği Nebi'de ve Resul'de bizlere ulaştırdı. Yer yer konusu oldukça قَالَ الْمَلَأُ الَّذ۪ينَ اسْتَكْبَرُوا مِنْ قَوْمِهِ müstekbirler لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا iman etmiş olanlara Salih'in kavminde dediler ki اَتَعْلَمُونَ أَنَّ صَالِحًا مُرْسَلٌ مِنْ Rabbi. Siz Salih'in Rabbi katında, Rabbi tarafından gönderildiğini biliyor musunuz? Bu bir ilim mi? Bu sizde ilime nasıl dönüştü? Salih çıktı geldi, ben Allah'ın peygamberiyim dedi. Elinize bir şeyler tutuşturdu. Siz onun Allah'ın peygamberi olduğunu ilmen, ilim olarak nasıl bilebilirsiniz? Onlar da cevap verdiler. Dediler ki قَالُوا اِنَّا بِمَا اُرْسِلَ بِهِ مُؤْمِنُونَ. Biz ona بِمَا اُرْسِلَ بِهِ gönderildiği şeyler ile müminler olduk. Getirdiklerini ele aldık, baktık, inceledik. Bu reddedebileceğimiz bir şey değil, bu hakikat. Önünden, arkasından, yandan, arkadan dolaştık, baktık.
Bunu yanlışlayamadık. Nasıl yanlış diyelim? Adam bize gelmiş diyor ki, sizin atalarınızdan beri tapa durduğunuz bu varlıklar kulluğa layık değil, sizi de gökleri de yeri de yaratan her şeyin yaratıcısı yegane tek bir ilaha secdeye kapanın, kıyama durun. Biz bunu nasıl reddedelim? Dedik ki el-hak, doğru söylüyorsun. Getirdiklerin tertemiz doğrular. Bunları sen icat etmiş olamazsın. Bu alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'nin sözleri. Çünkü mutlak doğruları ifade ediyor. Dolayısıyla iman bu tedebbür ile gelen tanıklığın üzerine oturuyor ve onun oluşturduğu bir güven olarak kişinin kalbini sarıyor. O bakımdan iman, güven kökünden bir kelimedir. Hiçbir zaman bir başkasını körü körüne doğrulamanın ifade ettiği, Batılıların sandığı gibi faith dedikleri, ayakları yere basmayan, öylesine inandığın hurafeler gibi bazı inançların vardır ama yani onları ispat edemezsin, ortaya koyamazsın, kurcalayamazsın. Değil etrafını 360 derece dolanmak, ardını dolaşmak, gördüğün istikamette bile çarpık görünür sana. Mesela teslis, üçleme. Hristiyanlar böyle karşıdan bakarken bile daha küçücük çocuklarında bile rahatsızlık oluşturduğunun farkındalar. Arkasını dolanacaksın ya üç nasıl olur vesaire soracaksın. Daha o andan itibaren seni provokatör diye atarlar. Bu akla dayalı sorularla inancımızı sarsmak istiyor. Şeytan bu. Dolayısıyla tedebbür batıl inançlarda şeytani bir girişimdir. O batıl inançlarda kişinin aklederek ardını dolanması, manayı yoklaması, şeklerini sarahaten açıklıkla ifade edip sorması, bunlar dile getirilecek şeyler değildir. Bunların hepsi şeytanın numaralarından ibaret olur. Bizde ise bunlar Allah'ın ayetleridir. وَاِنْ كُنْتَ ف۪ي شَكٍّ, sen bir şek içerisindeysen içine atma kulum, fes'el, sor onu diyen Allah Azze ve Celle'dir. Benim indirdiğim kitabı tedebbür edin, göreceksiniz Allah'tan olduğu için hiçbir yanlış bulamayacaksınız diyen Allah Azze ve Celle'dir. Şayet biri size Allah'tan bundan daha doğrusunu, daha iyisini getirirse rahat olun, ona uyarım deyin. Böyle bir şey muhal çünkü. Ama siz buna kapalı olmayın. Yok yok ben hiç başka bir şeye bakmam demeyin. Karşı taraf başka bir iddiası varsa tamam deyin.